Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayalı olmak. Müminin elde etmesi gereken huylardan biri haya sahibi olmasıdır. Edepli olmak, utanmak. Utanma duygusu, haya, müminin her işte, her fiilinde başında duran bir huydur. Mümin onunla yaşar. Bizler de bu hafta aile sohbetleri dersimizde hayalı olmayı işledik. Haya nedir? Hayanın Kur'an-ı Azimuşşan'dan örnekleri. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından bahsettik bu dersimizde. Ve haya ile iman ilişkisini anlattık. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. El hayâ'u minel iman. Haya imandandır. Aslında her şeyi özetleyen bu iki cümle. Haya imandandır. O halde mümin hayalı olmalıdır. Ve her ibadette de bize abdestte, namazda, ibadetlerin tamamında bize bir haya öğretildiğini görmüş oluyoruz. Haya müminin ahlakına, güzelliğine, güzellik katacağından bahsettik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayasından ve nebilerin hayasından bahsettik. Ashab-ı kiram efendilerimizin, Hazreti Osman radıyallahu anh efendimizin hayasından bahsettik. Ve haya ehli olan kişi neler elde eder? Bunları sizler için anlattık. Ve hayalı olmak için neler yapmalıdır? Hangi çarelere başvurmalıdır? Bunları sizler için derledik. Akabinde konuyla ilgili değerlendirme sorularıyla ve Haydi Sen Anlat bölümüyle de biraz da dinleyenlerin konuya müdahil olması murad edildi ve böylece haya konusu güzel bir üslupla işlendi. Öyleyse haydi aileler hep birlikte ailece okumaya başlayalım.